Merhaba arkadaşlar. Bugünkü konumuz temel kavramlar konusu. Matematiği en başından alıp sonuna kadar götüreceğiz. TYT, AYT bütün konuları parça parça işlemeye çalışacağız. Sorularını çözeceğiz. Bugün temel kavramlardan başladık. Nedir başlangıcımız? Rakamdır. Rakam günlük hayatımızda çokça kullandığımız sembollerdir aslında. 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 ve 9. Bunlara rakam diyeceğiz. Sonra sayı diyeceğiz. Nedir sayı? Rakamların bir araya getirilmesiyle oluşan sistemlerdir. Örneklendirecek olursak 2, 74, eksi 5, 1 bölü 3, pi, kök 5 gibi sayılardır. Sayı kümeleri dediğimiz zaman sayıların da kendi aralarında çeşitleri olduğunu öğreneceğiz. Birinci olarak sayma sayıları. Nedir sayma sayıları? Şöyle öncelikle S harfiyle ya da N üzeri artı, yani bazı kitaplarda S, bazı kitaplarda N artı olarak görebilirsiniz. Nedir? Şöyle N artı diye gösterelim. Birden başlayarak artı yönde sonsuza kadar giden sayılara sayma sayıları diyeceğiz. İkinci olarak doğal sayılar kümemiz var. Doğal sayılar kümemizde N harfiyle gösteriliyor. N harfinin yazılımında sayma sayılarından farklı olarak sadece sıfırında olması yine artı yönde sonsuza kadar gidiyor. Üçüncü olarak tam sayılar kümemiz var. Tam sayılar kümemizi Z harfiyle göstereceğiz ve Z harfinde de eksi sonsuzdan gelecek ve eksi 3, eksi 2, eksi 1, 0, 1, 2, 3 diye yine artı sonsuza kadar gidecek. Tabii ki tam sayılar kümelerimiz ikiye ayrılıyor. Önce 4 olarak yazalım. Negatif tam sayılar E ile göstereceğiz. Z üzeri eksi ile göstereceğiz. Bu kümemizi eksi sonsuzdan gelecek. Eksi 3, eksi 2, eksi 1 diyeceğiz ve bitecek. Diğer kümemiz pozitif tam sayılar kümesi.
Bu da Z artı ile gösterilir ve Z artı ile gösterdiğimiz bu küme birden başlar ve artı sonsuza kadar gider. Burada dikkat ettiğiniz üzere pozitif tam sayılar ve sayma sayılarımız aynı elemanlardan oluşur. Burada bir yıldız yapalım. 0 sayımız 0 bir tam sayıdır. Fakat ne pozitif ne de negatiftir. Bunu unutmamamız gerekiyor. Yani z eksi birleşim z artı birleşim 0 bize z'yi verecek. Tam sayılar kümesini tanımlarken negatif tam sayılar, pozitif tam sayılar ve sıfırın birleşmesinden oluşacak. Bir sonraki konumuz, daha doğrusu sayı kümemiz, 6. diyelim. Rasyonel sayılar. Rasyonel sayılar kümemizi Q ile göstereceğiz. Tanımını da şöyle yapacağız. A ve B eleman Z ve B sıfırdan farklı olmak üzere A bölü B şeklinde gösterilen, yazılabilen diyelim, gösterilen ifadelere rasyonel sayı denir. Rasyonel sayılar kümemizin gösteriminde dikkat edeceğimiz husus bu. Burada rasyonel sayı yazarken sadece A'nın ve B'nin tam sayı olması, fakat payda dediğimiz bu kısım, yani onu da aslında ileride de göreceğiz ama şu kısma, yani A'ya pay, B'ye payda diyeceğiz. Payda kısmının kesinlikle sıfır olmaması gerekiyor. Bunun dışında eksi 3 bölü 2, 1 bölü 4, 7 bölü 5 gibi ifadeler elemandır diyelim. Q yani rasyonel sayıyı verir. Fakat atıyorum kök 3 bölü 5 bu elemanı değildir rasyonel sayıların diyebiliriz. Bir sonraki yedinci olarak irrasyonel İrrasyonel sayılar. İrrasyonel sayılar ne ile gösterilir? Q üzeri bir çizgi ile gösterilir. Bunun da tanımını direkt şöyle yapabiliriz. Rasyonel olmayan sayılar irrasyoneldir. Yani A bölü B, A ve B tam sayı olmak üzere A bölü B şeklinde yazamadığımız sayılara irrasyonel sayılar diyeceğiz. Örneklendirecek olursak kök dışına çıkamayan köklü sayılar, kök dışına çıkamayan köklü sayılar, pi, e gibi sonsuz sayılar irrasyonel sayıya örnektir. Evet arkadaşlar, rasyonel ve irrasyonel sayılarımız bu şekilde. Bir sonrakinde 8. olarak reel sayılar diyeceğiz. Reel sayılar ne ile gösterilir? Büyük R harfi ile gösterilir. Bunu da şöyle diyebiliriz. Bütün sayılar aslında rasyonel sayılardır ya da irrasyonel sayılardır. O yüzden rasyonel sayılarla irrasyonel sayıların birleşimine biz reel sayılar diyeceğiz. Adını vereceğiz. Ve gösterebileceğimiz, bildiğimiz bütün sayılar reel sayılar kümesi içerisindedir. Bunun haricinde farklı sayı kümeleri, yani karmaşık sayılarımız var. Fakat onu ilerleyen konularımızda göreceğiz. Burada bir tablo yapmamız gerekirse şöyle n artı alt kümesidir. Doğal sayıların o da alt kümesidir. Tam sayıların o da alt kümesidir. Rasyonel sayıların ve o da alt kümesidir. Reel sayıların diyebiliriz. Şöyle yazalım. Sayma sayıları, doğal sayılar, tam sayılar, rasyonel sayılar ve reel sayılar. Tabii ki burada tam sayıları 3'e böleceğiz ve negatifler 0 ve pozitif tam sayılar olarak ayıracağız. Bunu da yazalım. Negatif tam sayılar, Pozitif tam sayılar. Bunun haricinde diğer kümemizde neydi? İrrasyonel sayılardı. Bu da yine reel sayıların alt kümesidir diyeceğiz. İrrasyonel sayılar, yine reel sayılar. Burada dikkat etmemiz gereken arkadaşlar, şöyle yine bir yıldız yapalım. Bir sayı ya rasyoneldir ya da irrasyoneldir. Yani bir sayının hem rasyonel hem de irrasyonel olma şansı kesinlikle yoktur diyeceğiz arkadaşlar. Evet, şimdi bir başka sayı kümelerinden bir başka konumuza geçecek olursak tek çift sayılar diyebiliriz. Daha doğrusu bunu tam sayı çeşitleri altında verelim. Tam sayı çeşitleri diyelim. Öncelikle çift sayı. Çift sayının bir gösterim yok ama biz Ç ile göstereceğiz. Nedir Ç? Tanımını yapacak olursak n eleman Z yani bir tam sayı olmak üzere 2n genel terimiyle 2n genel terimiyle ifade edilen ya da yazılan sayılara çift sayı denir diyeceğiz. Nedir? Ç kümemizi hemen yazalım. Yine eksi sonsuzdan gelecek. Burada karıştırılan nokta sanki negatif sayıların çift sayı olamayacağı gibi bazı düşünceler var öğrencilerimizde. Bu kesinlikle yanlıştır. Sıfır da kesinlikle çift bir sayıdır diyeceğiz. Eksi sonsuzdan gelip artı sonsuza kadar gidecek. Burada n yerine yazabileceğimiz herhangi bir tam sayı, örneğin 1, 2 kere 1'den 2, 2 kere 2'den 4, 3 kere 2'den 6 şeklinde yazacağız. Bir diğeri tek sayılarımız. Tek sayılarımızı neyle göstereceğiz? Büyük T harfiyle göstereceğiz. Yine aynı şekilde n eleman Z olmak üzere. Bu sefer 2n eksi 1 genel terimiyle gösterilecek. Genel terimiyle yazılan sayılara Tek sayı denir diyeceğiz. Gösterimini de küme olarak yazacak olursak eksi sonsuzdan gelecek. Eksi 3, eksi 1, 1, 3, 5 diye yine artı sonsuza kadar gidecek arkadaşlar. Burada da dikkat etmemiz gereken şey şu: 2n eksi 1 genel terimi diyoruz. Yani her çift sayının bir öncesi kesinlikle nedir? Bir tek sayıdır. Tabii ki bunların kendi aralarındaki özellikleri var. Hemen ondan bahsedelim. Nedir? Çarpma, bölme, yani tek sayıların kendi arasındaki işlemleri. Tekle teki toplayıp ya da çıkartırsak sonuç her zaman çift bir sayıyı verir. Çift sayıyla çift sayıyı toplayıp ya da çıkartırsak sonuç her zaman çifttir. Tek sayıyla çift sayıyı toplayıp ya da çıkartırsak tek, çiftle teki de yine aynı şekilde toplayıp ya da çıkartırsak tektir. Aslında bunların yerlerinin değişmesi bir şeyi değiştirmiyor. Sadece burada dikkat edeceğimiz artı eksi olayıdır. Çarpmaya gelecek olursak tekle tekin çarpımı tek, geri kalan bütün durumlarda çift olur. Yani bir çarpma işleminde çift sayı varsa sonuç kesinlikle çift sayıdır. İsterseniz 50 tane, 60 tane, 100 tane tek sayıyı çarpın. 101. sayı çiftse sonuç çift olmak zorundadır. Bunu bize soru olarak nasıl gösterirler? Şöyle ki, diyelim ki yine bir yıldız yapalım. Soru tiplerinden bahsedelim birazcık. Diyelim ki iki tane sayının çarpımının bize tek olduğunu söylüyor. Fakat burada dikkat etmemiz gereken şey de iki tane sayının çarpımının tek olduğu durumda bize A ve B'nin tam sayı olduğunu belirtmesi gerekir. Eğer bunu belirtmezse ne olur? Birazdan değineceğiz. İki sayının çarpımı tekse biz biliyoruz ki bir çarpımın sonucu tekse hem A'nın tek hem de B'nin tek olması gerekiyor. Diyelim ki bize bu A ile B'nin tam sayı olduğunu söylemedi. Bu durumda bir yorum yapamayız çünkü eğer A çarpı B tekse, örneğin bu 1 bölü 3 iken bu 3 olabilir ve bu ikisinin çarpımı 1, yani tek bir sayıdır. Fakat ikisi için de bir yorum yapamam. Yani A'nın B'nin belki tek olduğunu burada söyleyebilirim ama A'nın 1 bölü 3 olmasından dolayı teklik ya da çiftlik arayamam. Tabii ki bunların yerleri de değişebilir. O yüzden bir yorum yapamayacağımızı bilmemiz gerekir. Bu durumda bize şu A'nın B'nin tam sayı olduğu bilgisini kesinlikle vermek zorundadır arkadaşlar. Bu dikkat etmemiz gereken bir kural.
Bir başka yıldızla göstereceğimiz olay da şudur. Yani herhangi bir şeyde eğer ki çift sayının üzeri n ve bu durumda ya da tek sayının üzeri n ve n'in eğer bize pozitif bir tam sayı olduğunu söylüyorsa bu durumda çift üzeri n, yani n pozitif bir sayıysa sonuç her zaman çift, tek üzeri n yine n pozitif bir tam sayıysa sonuç her zaman tek bir sayıdır. Buna dikkat etmemiz gerekiyor. Ayrıyetten hani bunu şöyle de yorumlayabiliriz. Burada tek sayıların için konuşacak olursak ne olursa olsun n'in doğal sayı olması da yeterlidir. Çünkü buradaki pozitiflik aslında sıfırı kapsıyor. Çünkü çift üzeri sıfır dersek, yani doğal sayı olarak verirsek bunu çift üzeri sıfır ve sıfırıncı kuvvete bir sayının 1 olacağı için buna uymuyor. O yüzden bütünledik ve bu şekilde yazmış olduk. Bunu söyleyebiliriz. Bu videomuzda da temel kavramlardan sayı kümelerini gördük. Tek çift sayıyı gördük. Bir sonraki videomuzda bunlarla ilgili son çıkabilecek soruları çözeceğiz ve yeni konulara geçeceğiz. Şimdilik kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.